Arkadaşlar merhaba. Bu serinin e, devam videolarını ya da önceki videolarını toplu bir şekilde görmek isterseniz web sitemi ziyaret edebilirsiniz. YouTube'a tıkladıktan sonra bu posta tıkladığınız zaman karşınıza çıkacaktır zaten. E, burada yayınlanma tarihleri, hangi proje, günleri vesaire yazıyor. Aynı zamanda GitHub reposu ve YouTube linki burada da olacaktır. Uzunluklarda da videoların uzunluklarını buraya aynı şekilde yazacağım. Eğer şimdi hazırsanız projemizi yapmaya devam edelim. E, GitHub'a tıkladıktan sonra aynı zamanda commitleri de düzgün bir şekilde yazdım. E, istiyorsanız oradan da yine aynı şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Evet, şimdi işlemlerimize devam edelim. Şimdi bizim normalde bir şema Prisma'ya bir user diye bir model oluşturduk ve yeni bir model oluşturmamız gerekiyor. Otelle ilgili bir model oluşturacağız. Onun öncesinde MongoDB'de hata almamanız için Network Access'e gelerek buradaki tüm I P adreslerine izin vermeniz gerekiyor. Burada edit diyerek, e, şu an ben de, e, mevcut I P adresini tık-, tıkladığım zaman o gelecek. Ama sizde burada allow access gibi bir şey gelecektir. Burasının daha doğrusu değerinin bu olması gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız zaten otomatik olarak ne olacaktır? Tüm I P'lere izin vermiş olacaksınız. Bunu yaptıktan sonra şimdi bizim otelle ilgili modellere ihtiyacımız var. Ee, işte bir otelin neyi olabilir? Odaları olabilir. Otelin açıklaması olabilir. Çeşitli bilgileri olabilir. Ee, daha sonra turlarla ilgili, rent-a-car'larla ilgili de tabii ki model oluşturulabilir. Ben genel olarak otel üzerinde çalışacağım. Trip, rent-a-car bunları yapmayacağım. Bunları da, e, siz kendiniz ya-, yaparak projeyi geliştirebilirsiniz. Hem de sizin açınızdan bir pratik olur. Şimdi otel üzerinde çalışarak devam edelim. Ee, öncelikle otelimle ilgili şu şekilde bir model hazırladım. Direkt buraya yapıştırayım ve üzerinden anlatayım. Bir otelin ismi, açıklaması, location'da ne olabilir işte, e, bulunduğu şehir, ilçe neyse onu yazarız. Ve açık adresi için adres, otelin puanı, otelin fotoğrafları, e, onun dışında başka neyimiz var? E, price per night diye bir alanımız var. E, otelin gecelik fiyatı, daha sonra oluşturulma ve güncelleme tarihi gibi alanımız var. Bir de otelle ilişkili olarak otelin odalarının olması gerekiyor. İşte kral dairesi olur, normal daire olur, suite daire olur gibi çeşitli şeyler olabilir. İşte iki kişilik oda, beş kişilik oda, bunların hep fiyatlarının zaten farklı farklı olduğunu internet sitelerinde de görmüşsünüzdür. Biz de aynı mantıkla bunu yapacağız zaten. Şimdi aynı şekilde bunun altına tekrar geliyorum ve, e, odalarımla ilgili yeni bir model oluşturuyorum ve bu modelimde de yine aynı şekilde diyorum ki bir I D'si olacak ve otelle birlikte ilişkili olacak. Ve burada ilişkiyi söylüyorum. İlişkiyi söylerken de diyorum ki burada otelin I D'si var. Burada tanımladık zaten. Diyorum ki yukarıdaki otelin I D, otelin, e, I D'si ile buraya zaten aldık. Diyoruz ki, e, I D'si ile benim I D'mi, e, bunları ilişkilendireceksin. Relation diyoruz. Bir ilişki yapacağız diyoruz. Ve on delete cascade. Yani diyoruz ki eğer ki yukarıdaki otel, otelin kendisi silinirse otelin odalarını da sil.
Bana kalabalık yapma diyebiliriz. Tabii ki bunun e, o- bunu istemeyebilirsiniz. No cascade gibi seçenekleri de var. Bunları zaten yine aynı şekilde bakarak kullanabilirsiniz. E, çok fazla veri tabanı işlemi anlatmayacağım açıkçası. Ama bu, bu dediğimiz gibi bunu da ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. E, bu zaten yani bu cascade vesaire genellikle tüm veri tabanlarında var zaten. Onun dışında type'ı var. Otelin tipi, fiyatı, e, amenities, photos gibi çeşitli alanlarımız var. Müsaitlik durumu gibi çeşitli alanlar ekledik. Bunları da ne yapacağız? Yine aynı şekilde kullanacağız. E, Amenities'te ne olabilir? İşte e, su, işte jacuzzi var mı gibi çeşitli şeyler eklenebilir. Ee, özellikleri yani. Bu fotoğraflarımız var yine aynı şekilde. Bu şekilde bir model tanımlayacağız. Bunu yaptıktan sonra bunu kaydediyorum. Tekrar projemi durduruyorum. N P X Prisma D B push diyerek ne yapıyorum? Bunu güncelliyorum. Bunun güncellemesini yaptıktan sonra benim fake verilere ihtiyacım olacak. Bu yüzden dolayı ben birazcık giriş yapacağım. Şimdi buradaki fotoğraf alanlarımızı şu an için giriş yapmayacağım. Fotoğraf alanlarımız boş kalsın. E, fotoğraf alanları ile ilgili bir çalışma yapacağız. E, ya da ona göre bir ya da şunu da yapabilirsiniz. İnternette herhangi bir fotoğrafın U R L'ini de yine aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Ya da bizim buradaki e, neredeki public'teki fotoğrafları da kullanabilirsiniz. Zaten fotoğrafları da ayarlayıp zaten size vermiş olacağım. Şu an bu fotoğraf girmememin sebebi şu. Ee, yani aslında ya da girebilirsiniz. Public'teki fotoğrafların direkt U R L'lerini girebilirsiniz. Hatta bir tane örnek yapalım isterseniz. N P X Prisma Studio diyelim. Direkt buradan kayıtlarımızı girelim. Şu an ben de kayıt hazırlamadım açıkçası. Buradan mesela otele geldim. Add record dedim. Zaten bunu otomatik verecek. Otelimizin ismi diyelim ki e, Otel One diyelim. Reklam olmasın. Description e, işte Lorem Ipsum. Daha sonra İstanbul'da olsun bu otel. E, adres bölümüne işte açık adres yazılabiliriz. Maltepe İstanbul diyelim. Daha sonra rating e, otelin puanı olsun beş diyelim. Ve burada photos'un bir dizi olduğunu görüyoruz. Üzerine tekrar tıklıyoruz ve burada diyoruz ki işte bir nokta jpeg diyebilirim. Evet, şöyle bir nokta jpeg, daha sonra şöyle add diyelim. iki nokta jpeg, üç nokta jpeg diye bu şekilde tanımlayabilirim. Şu zaten resimleri vereceğim birazdan ve kayıtları, e, bu kayıtlar için zaten resimleri ayarlayacağım şimdi. Siz de zaten o resimleri yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Zaten burayı da tekrar göstereceğim. Price per night bölümünde de gecelik fiyatını yazabilirsiniz. Mesela diyelim ki yüz diyelim. Bu şekilde bir fiyatımız olsun. Onun dışında başka create at, update at gibi şeylerimiz var ve daha sonra bir de room'ları aynı şekilde ekleyerek ilişkilerini yapmamız gerekiyor.
Ee, bunu buradan save diyerek kaydettim. Daha sonra tekrar buraya room'a geliyorum. Room'dan add record diyerek yeni bir şey oluşturuyorum. Burada otelimin I D'sini ya da otelimi seçmem gerekiyor. Kayıt oluştu. Buradan bunu seçtim. Ee, üzerine tık ne, nasıldı? Open, e, şöyle yapalım. Evet, şöyle yaparsak direkt seçiyor zaten. Daha sonra tipini, fiyatını yine aynı şekilde özelliklerine girerek ne yapacağız? Bunu kullanacağız. Ee, bir yani şöyle söyleyeyim, iki üç tane otel, beş altı tane de oda girerek ben de aynı şekilde videoyu yeniden başlatacağım. Siz de aynı şekilde kayıtlarınızı girin. Çünkü istekler atarken bize rahat olması gerekiyor. O yüzden dolayı bu şekilde kayıtlarımızı hazırlayıp tekrar videoyu yeniden başlatacağım. Evet, şimdi şu şekilde Prisma dosyasının içine bir tane seed nokta J S diye bir dosya tanımladım. Bu dosyayı kullanarak altı tane otel, otuz tane de, e, oda ekleyebilirsiniz. İçinde kayıtlarımız var. Şu şekilde birazcık ChatGPT'den faydalandım ve bana sırasıyla bunları eklemesi istedim. Yani bir fake şeyi oluşturdum. Bunun içinde aslında create işlemi gibi çeşitli işlemler var. Bunu da inceleyebilirsiniz. Tekrar bunu kapatalım. Daha sonra buraya tekrar geleceğim. Diyeceğim ki bunu buraya taşıdıktan sonra node, e, prisma seed nokta J S diyerek bu, e, bunları bunu çalışmasını sağlayacağım ki ne olacak tabii ki benim ondan sonra veri tabanıma verilerim eklensin. Şöyle göstermem gerekirse otuz tane odamız var, altı tane de, e, otelimiz var. Şimdi bunları yaptıktan sonra npm run dev diyelim. Evet, şu kapatmıştım ben bunu. Bunu tekrar kapatayım. Problem değil. Evet, burada şimdi tekrar gelelim ve bir get isteği yazarak burada sorgumuzu yapmaya çalışalım. Hemen buraya hotels diye bir şey yazıyorum. Tekrar geleceğim, içine route diyeceğim. Route nokta T S ve burada işlemimi yazacağım. Hemen bir get isteği yapacağım için export async function ve get isteği yapacağımı söylüyorum. Herhangi bir parametreye şu an için ihtiyacımız yok. Olabildiğince basit bir sorgu yapacağız şu an. Tekrar geliyorum, burada diyeceğim ki try catch, e, error bölümüne bir hata mesajı yazdırmak istiyorum. Şöyle uzun uzun yazmayacağım. Şöyle return next response JSON'u kullanarak diyeceğim ki something went wrong diyeceğim. Eğer ki bir hata yakalarsa try'in içinde bana bunu söylesin. Daha sonra buraya tekrar geleceğim. Diyeceğim ki const hotels diyelim mesela ve eşittir await prisma, e, D B. Prisma D B bizim daha önce ilk, e, bir önceki videoda ne yapmıştık? Bağlantı dosyası için şu şekilde bir dosya vermiştim. Dosya hazırlamıştık. Bunu ne yapacağız? Kullanacağız. Bizim zaten tüm bağlantıyla ilgili ayarlarımız burada. E, Prisma Client ile ilgili vesaire şeylerimiz burada. Onun dışında zaten, e, bir işimiz yok.
Daha sonra burada dedim ki Prisma D B nokta dediğim zaman bakın burada user yazdığım zaman user modelim var, room modelim var, otel modelim var. Çünkü daha önceden bağlantımızı yaptığımız için sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Tekrar burada geliyorum, diyorum ki birden fazla kayıt çekeceğim. O yüzden find many, find many, tekrar parantez, süslü parantez ve burada verilerimi direkt çekebiliyorum. Ama ben bu verilerimi çekerken bir de odalarımı da dahil etmek istiyorsam eğer buraya include diyerek rooms true diyebilirim. Aslında şu an buna ihtiyacımız yok. Neden ihtiyacımız yok? Çünkü biz sadece otellerimizin burada listesini alacağız. Otellerin içine girdikten sonra belki roomlar gelebilir. Ee, ya da ona göre bir yapı oluşturulabilir. Biz şu an sadece otellerin listesini alacağız burada. Daha sonra da otellerin içinde odaların şeyini yap- yapabiliriz. Ya da direkt odaları listeleyebiliriz aslında. O da olabilir ama bu olabildiğince basit bir şekilde biz otelleri listeleyerek gidelim burada. Sonra benim bu otelse burada hata mesajında olduğu gibi ne yapmam gerekiyor? Döndürmem gerekiyor. Onun için de yine aynı şekilde next response kullanacağım ve buradaki otelimi JSON formatında döndürdüğümü söyleyeceğim. Şimdi hemen buraya bir istek atalım. Şimdi normalde şöyle yapmamız gerekirse biz şu an neredeyiz? Hotels'teyiz. A P I dersem, hotels dersem eğer bana bu şekilde kayıtlarımda yine get olduğu için gözükecektir. Ve şuraya bastığım zaman bakın tüm kayıtlarımı da burada görebiliyorum. A P I'miz başarılı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi gelelim bu A P I'den verilerimizi çekme işlemine. Hemen burada otelle ilgili sayfamızı bulalım. Otel. Küçük bir de tasarım yapalım. Öyle çok abartmadan kart kullanalım. Ee, daha sonra, e, skeleton kullanalım. Şöyle hemen shadcn'ı açalım. Skeleton'u daha önce kullanmamıştık. Skeleton'u da bu, bu vasıtayla kullanalım. Skeleton şu şekilde bir loading efekti veriyor. Bunu muhakkak, e, sosyal medya uygulamalarında da görmüşsünüzdür. Benzerine yükleniyor, işte bir fake veri olur. Bu fake veri de ne olur işte, e, yükleniyormuş gibi bir ifadeyle bu şekilde gözükür. Biz de hemen hemen benzerini yap-, yaparak yapmaya çalışalım. Öncelikle ben buraya istek atacağım ve bu isteği atarken de use client kullanacağım ve use effect ile birlikte atacağım. O yüzden dolayı yine aynı şekilde tekrar buraya geleyim. Diğer taraflarda yaptığım gibi components diyerek bunu burada söyleyelim. Daha sonra tekrar gelelim buraya. Hotel list nokta T S X rafce diyelim. Tekrar burada gelelim. Ee, şu H'lerini büyük yapalım. Bir saniye. Rafce hotel list diyelim. Evet. Erişmemiz zor olur. Yoksa o yüzden dolayı tekrar buraya geldim ve hotel list dedim ve bu şekilde ekledim.
Daha sonra burada hemen tasarımımızı yapacağız. Nelere ihtiyacımız var? Skeleton kullanacağımı söyledim. Daha önceden yüklü olması gerekiyor. Ee, hemen geliyorum. Kütüphanesini şöyle ekleyelim. Daha sonra kart kullanacağım tasarımım için hemen şuradan gelip kartı, kartla ilgili kütüphanelerimi de buraya ekleyelim şunları. Tamam. Başka diğerlerine herhalde şu an pek bir ihtiyacım yok gibi, o duruma göre ihtiyacım olursa tekrar zaten söylerim. Ve hemen şöyle yukarıda use client kullanacağım. Bu garanti use effect vesaire olacak zaten, o yüzden dolayı başlangıçta direkt çekecek. Bu şekilde yazdık. Hemen buraya geliyorum. Diyeceğim ki bir tane const tanımlayalım ve diyelim ki hotels ve ve gelen verileri e, set edelim ve hotels değeriyle döndürelim. O yüzden dolayı şu şekilde bir use state tanımlıyorum ve diyorum ki bu bir dizi formatında arkadaşım diyorum. Daha sonra loading işlemim olacak. Loading için de burada tekrar bir yine use state ve e, loading'in başlangıçta true olacak ve daha sonra biz bunu ne yapacağız? Veriyi çektikten sonra false'a çevireceğiz. Daha sonra benim bir error'um olacak. Error'um false olacak ama bir hata aldığımız zaman true olacak. O yüzden dolayı bunları bu şekilde ne yaptık söyledik. Hemen buraya tekrar geliyorum ve diyeceğim ki use effect diyelim. Parantez parantez ve hemen kendi A P I'mize bir istek atalım. Bunun için fetch kullanabiliriz, Axios kullanabiliriz. Ama şu anlık basit bir şekilde fetch kullanalım. Daha sonra Axios'ta da örneklerimiz olacak zaten. Tekrar buraya geldim. A P I dedim ve benim dizinim neresi? Hotels ve buraya istek atacağımı söyledim. Daha sonra nokta deyip then, yani sen buraya istek attın ya arkadaşım, bir response'a döndüreceksin. Ve bu response'ın ismi res olsun ve sen bana bunu JSON formatında getir arkadaşım diyeceğim. Getirdin ya sen bunu. O zaman ee, bunun içindeki datayı, pardon, bu res JSON'un içindeki e, değerle birlikte atadık. Şimdi diyeceğiz ki data diye bir şey tanımlayacağız. E, içindeki ismine data dedik ve diyeceğiz ki bu sefer arkadaşım sen bu verileri set hotels'e, yani bu datayı set hotels'e al. Aynı zamanda benim yukarıdaki loading'im true, datalar geldiyse artık false olması gerekiyor. Hemen geliyorum buraya o zaman. Diyorum ki set loading'im false. Bunu burada söyledim. Bir hata yakalayabilirsin belki. Bir sorun olabilir. Yani o zaman buraya tekrar geliyorum, bir catch diyorum. Tekrar parantez parantez. Hatama bir isim veriyorum. Hatamın ismi error olsun, yakaladı. Yani içeride erişebilmek için error diyorum. Ve arkadaşım hata mı yakaladın sen? O zaman sen ne yapacaksın bunu? Set error'a yazacaksın diyorum ve set error'u true'ya çevireceğiz. Daha doğrusu yazmayacak. Duru, ne yapacak? Set error'un durumunu False'tan true'ya çevirecek. Ben de error'la birlikte aşağıda hata mesajını yazdıracağım. Hata mesajını da yazdırmak istersem tabii ki şunu da yapabilirim. Bunun için yeni bir alan tanımlamam gerekebilir yukarıda. Ya da konsola derim ki arkadaşım, sen bana error'u yazdır. Ben error'u göreyim derim. Tekrar geliyorum. Burada yeniden bir set loading diyorum. Set loading bu durumda ne olacak? Eğer ki set error varsa demek ki bir istek attı. Başarısız oldu. Ee, başarısız olduysa veriyi çekmeye çalıştı ve işlem bitti. O zaman set loading'imizin bizim e, yine aynı şekilde false olması gerekiyor. Ve burada yine bağımlılıklarımızı söylememiz gerekiyor. Şuradan bir virgül ve bu şekilde yazıyorum. Eğer ki bunu yazmazsak bakın e, görmüş olduğumuz gibi sürekli istek atıyor. Ben bağımlılığımın kesilmesi için geliyorum ki arkadaşım, isteğini atırdı, attım ve bitirdim diyorum ve bir bağımlılığımız olmadığını burada söylüyoruz. Şimdi artık ben bu verilere rahat bir şekilde erişiyorum. Bunları ko- e, erişiyor muyum gerçekten? Hadi ona da bakalım. console nokta log e, ne demiştik biz buna? Hotels demiştim. Tekrar buraya geliyorum sayfama. Hemen incele diyorum. Konsol diyorum. Bakın burada benim altı tane otelim var. Ve altı tane otelimin de ilgili bilgilerin hepsi burada. Ben buradaki bu değerleri kullanarak artık bir tasarım yapabilirim. Hemen gelip ufak bir tasarım yapalım. Burada diyelim ki bir konteynerimiz olsun bu. Yani konteynerin içinde olsun yine. Bu şekilde söyleyelim. Bir başlık ekleyelim şu şekilde ve daha sonra burada diğer durumlarımızı yazalım. Şimdi bizim burada iki tane durumumuz var. Pardon, üç tane data durumumuz var, loading durumumuz var ve error durumumuz var. Biz kullanıcıya loading ve error'u yazalım öncelikle. Eğer ki bu iki işlemde zaten ee, gerçi yukarıda zaten biz bunları kontrolünü yapıyoruz. Diyoruz ki işte dur, loading ise şunu yap, şeyse bunu yap diyoruz ama aşağıdaki tasarımda da şimdi aynısını yapalım bunun. Öncelikle mesela diyelim ki loading durumu sen bize e, olduğu, eğer ki durum loading ise sen bana şunu getir arkadaşım diye demek istiyorum ben. Hemen buraya tekrar geliyorum ki arkadaşım, durum loading mi? Eğer loading ise sen bana burayı getireceksin diyeceğim. Şöyle bir div, tekrar şöyle bir div ve bunun içinde loading olacak. Daha sonra error ile ilgili bir durumum var. Yine aynısı olacak. Şuradan şöyle bir tane daha gelelim ve şuraya yapıştıralım. Ve buna da diyelim ki error diyelim. Başka ne durumumuz var? Eğer ki durum loading değilse ve error değilse o zaman bizim durumumuz ne olur? Otel durumumuz olur. Buraya tekrar gelirim. Derim ki arkadaşım, durumum benim loading değil mi? Değil. Error da mı değil aynı zamanda? Değil. O zaman ne yapacaksın sen bana? Buradaki veriyi getireceksin diyeceğiz. V V ve tekrar parantez, buranın içinde yeniden div Bu şekilde bunu söyleyeceğiz. Buraya da şöyle bir test diyelim hemen. Tekrar gelelim burada. Sayfamızı yenileyelim bakalım. Loading geldi, test geldi. Demek ki bizim işlemimiz başarılı, bir hatamız yok. Hemen bir hata oluşturalım madem öyle. Ee, ne yapabiliriz hatayla ilgili? Şöyle yaparız. Direkt e, şuraya tekrar gelirim. Buradaki A P I'min yolunu değiştiririm. Otel diyelim mesela. Tekrar geldim, sayfamı yeniledim. Test, loading. Loading de kaldı. Evet, bakalım. Ha, burada da loading yazıyor çünkü. Şöyle şuraya error yazalım. Ve tekrar görelim ve durumumuzun görmüş olduğumuz gibi error olduğunu gördük. Şimdi error'la ilgili zaten yapacağımız çok da bir şey yok. Ben direkt şu şekilde bir div yapıştıracağım. Sadece işler ters gitti yazsın bana kırmızı bir yazıyla, bu kadar olsun. Ee, onun dışında loading ile ilgili hemen bir alan yapalım. Ee, dedik ki skeleton kullanacağız. Ee, şimdi bizim normalde kaç tane kaydımız var? İşte bu normalde altı tane kaydım var. Bunu biliyorum. Ama normalde sayfada sayfalama işleminin olduğunu varsayalım. Ve yirmi tane işlem, işlem olduğunu varsayalım. O zaman yirmi tanelik bir döngü yapacağız. Yani sayfanın kaç tane veri getirdiğini düşünerek ne yapacağız? Döngümüzü oluşturacağız. Ve bu döngüde de bizim buradaki bu loading'i, sahte şeyi kullanacağız. Sahte datamızı kullanacağız. Hemen gelip bunu oluşturalım burada. Diyelim ki bir grid yapımız olsun. Aşağı tarafta da yine aynı şekilde bir bu grid yapısını kullanırız. Deriz ki arkadaşım normalde mobilde bir, M D'de iki, L G'de üç tane şey getir bana. Ve bu getireceğin şeyler için ben burada sahte bir tane hemen e, bir şey oluşturuyorum. Herhangi bir veri tabanıyla bağlantımız yok. Bir şey yok. Bir array oluşturuyorum ve burada diyorum ki bana işte şu an altı tane kaydımız var zaten. Deriz ki bana altı tane kayıt getir arkadaşım. Ve bu altı tane kaydı e, değerlerine erişirken bununla ve indekse erişeceğimi söylüyorum. Çünkü kullanmayacağım. O yüzden alt tireyi kullanabiliriz. Genel kullanımı bu şekilde. Tekrar geliyorum burada. Y'den bir parantez ve burada ne göstermek istiyorsam söylüyorum. Skeleton kullanacağımı söylemiştim. Ve daha sonra buna mutlaka bir key vermemiz gerekiyor. İndeksini zaten o yüzden tanımladık. Ve burada bu skeleton'a bir class name verelim. Ve diyelim ki H yetmiş iki V full, bir yerde köşelerinden bükelim. Evet. Şimdi tekrar geliyorum, hemen buradaki kaydımıza bakalım. Sayfamı yeniliyorum. Bakın görmüş olduğumuz gibi altı tane kayıt geldi, gitti ve error'u dedi. Hemen e, error'la işimiz bitti. O zaman ben burayı tekrar otelse çeviririm ve bana artık ne gelecek burada? Test gelecek. Şimdi aynı şekilde verilerimizi getirelim burada. Verilerimiz için de kart kullanacağız zaten. Ve şuradaki şu arkadaşı da aynı şekilde alayım ve burada kullanayım. Ee, şöyle yapalım. Şurada kullanalım direkt. Tamam. Ve burada diyeceğim ki arkadaşım Sen bana ne verilerini getireceksin? Hotels'teki verileri döndüreceksin. Ee, ve oteldeki verileri döndürürken ben her bir elemanın ismini otel olarak erişmek istiyorum. Tekrar parantez açıyorum ve burada tasarımımı yapıyorum. Ee, şimdi tasarımı uzun uzun yaparak uğraşmak istemiyorum açıkçası. Kopyala yapıştır yapacağım ee, direkt. Zaten daha önce hazırladım. Şöyle tekrar şey yapalım. Kartı daha önce kullanmıştık zaten. Ee, öyle hatırlıyorum. Yine aynı şekilde kartı kullanarak burada tasarımımızı yapacağız. Burada karta bir key verdik. Otel I D dedik. Class name ile şu şekilde söyledik ve bir resim söyledik. Resimde normalde img'yi kullanma, kullanmayın. Ee, bunu kullanın. Image'i kullanın. Neden? Ee, eğer ki bunu kullanırsanız siteniz daha hızlı açılır. Çünkü bu arkadaş e, resimleri optimize ediyor. E, resimleri optimize ettiği için de daha hızlı açılıyor otomatik olarak ve arama motorları için de daha iyi. Ben şu an bunlara width ve height değerleri girmek vesaire istemiyorum. Direkt bu şekilde kalsın. Ama siz bir gerçek proje geliştirirken I M G'yi kullanmayın arkadaşlar. Image'i kullanın ki web siteniz daha hızlı olsun. Onun dışında card title, e, card header, bunları bu şekilde yazdık. Bu veriler nereden geliyor? Hotel description, hotel location, price, night. Buraya sağ tıkladık, inceledik. Biz bunlara bir ko- logo yazdık ya. Buradan mesela bakın, bir veri gelirken bana bu isimlerle geliyor. Bu isimlerle geldiği için de ben diyorum ki hotel name, hotel location, hotel I D, hotel description diyerek bunları bu şekilde yapabiliyorum. Hemen verilerimi geldim, kaydettim. Resimlerim düzgün girilmemiş olabilir şu an. Zaten biz bunları daha sonra ne yapacağız? Ee, bir yönetim paneli yazacağız. Kendimiz burada yine istediğimiz resimleri ekleyerek kullanabileceğiz. Evet, şu an bir get sorgusu yaptık ve get sorgumuz görmüş olduğumuz gibi başarılı şekilde oldu. Şu an için bu videoyu daha fazla uzatmayacağım. Ee, bundan sonra e, bir sonraki videoda yine aynı şekilde get sorgularıyla belki devam ederiz. Belki bu sayfaya bir filtre sayfası yaparız. Ee, filtre işlemleriyle devam ederiz. Daha önce biz search params'ı kullanmıştık. Belki bu sayfada da yine benzer bir şey yaparız. Planlamadım şu an için ama ona göre bir şeyler ayarlayacağız. Ee, daha sonra da zaten ilerleyen bölümlerde de bir admin paneli yaparak daha sonra buna ne yapacağız? Ee, verilerimizi ekleyeceğiz ve burada gözükmesini sağlayacağız. Evet, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.